Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda başlıkta gördüğünüz gibi E T S ikide nasıl tırımızı bin beygir yaparız bunu göstereceğim arkadaşlar. İki tane yolu vardır arkadaşlar. İlki oyun dışında kodla yapabileceğiniz, oyunun dosyalarını kodla değiştirip beygirini arttırabilirsiniz. Veya şimdi göstereceğim olarak ilk olarak göstereceğim modla yapabileceğiniz kısım. Böyle mod yönüsüne geleceksiniz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi engine ve buraya atacaksınız ve değişiklikleri onaylayıp oyuna giriş yapacaksınız. Peki bu moda nereden ulaşacaksınız arkadaşlar? Bunun da iki yöntemi var. Bir, Steam'e girdikten sonra atölyeler kısmında engine yazarak bu moda oradan ulaşabilirsiniz veya direkt linkine ulaşmak için Discord sunucumuza geliyorsunuz arkadaşlar. İlk olarak bir kayıt olacaksınız. Sonra kanala abone olduğunuza dair bir ekran görüntüsü atacaksınız. Bu ekran görüntüsünü attıktan sonra size abone rolü verilecek ve mod paylaşım kısmı gözükecek ve şu an ben bu videodan sonra bunların linklerini oraya atmış olacağım. Oradan direkt tıklayarak gideceksiniz ve abone ol diyeceksiniz ve hiçbir şey yapmıyorsunuz. Direkt oyuna inmiş ve buraya gelmiş olarak göreceksiniz ve buna tıklayıp buradan aktif edeceksiniz. Şöyle. Sonra oyunumuza hızlı bir şekilde giriş yapalım arkadaşlar. İlk olarak bu kısmı anlatmamın sebebi bu kısım hem basit yapılması hem de kodları bilmiyor olabilirsiniz. Çoğu arkadaşımız bilmiyor. Bunu kodla yaparken sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Yani nasıl yanlış bir kod yazdığımızda veya gideceğimiz kısmı yanlış yaptığımız şekilde ne oluyor? Oyundan atıyor ve bizi oyundan atmış oluyor. O yüzden hani bu temiz bir kısım. Yani direkt bunu yaparak rahat bir şekilde tırınızın beygirini yükseltebilirsiniz. Şöyle hemen oyunuza giriş yapıyorum. Ben videodan önce tamirhaneye gelmişim arkadaşlar. Şöyle hemen ekrana geldiğinde tamirhane gelecek aynen olduğu gibi. Servis diyorum ve yedi yüz otuz beygir olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Geri diyorum. Çekici yapılandırması diyorum ve gördüğünüz gibi buraya motora geldiğimde iki bin beygir. Vitesinde arkadaşlar burada Speed Ranger var. Bunu aldığınızda otomatik olarak hızlı bir şekilde hem de vites artmış oluyor. Şöyle hemen şuradan hızlı bir şekilde şöyle hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi aracımızın. Tabi sesi arkadaşlar yok. Diğer araçlar motorlarına göre hani sessiz bir şekilde şey yapıyor. Bu şekilde hızlanıyor hemen. Hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde. Tabi şu an burada hani iki yüz kilometre üstüne şurada çıkabilirim arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Tabii de gördüğünüz gibi arkadaşlar çabuk hızlanıyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar hani şöyle videomuzda hani hızlanıyor. Tabii ben şu an otomatik kullandığım için daha ağır hızlanıyor. Siz viteste oynadığınızda daha da hızlı, kendinizi arttıracağınız için daha da hızlı hızlanıyor olabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar yüz seksen ikiye vesaire çıkıyor. Yani çok da şey yapmayalım. Tabii aracımız virajlara girdiğinde devrilme ihtimali var. E bunu nasıl arkadaşlar önleyeceğiz? Bunu önlemenin pek de bir yolu yok. Hani virajlara yavaş girmeniz gerekiyor veya hani tırınızın yüksekliğini vesaire hani onlara göre ayarlar iseniz devrilme ihtimali hani daha da az oluyor. Ya da devrildiğinizde hasar almamak için hasar modu kullanabilirsiniz. Bu ihtimal bu videonun hani Discord sunucumuza hasar modunda linkini koymuş olabilirim arkadaşlar. Oraya belirtirim hasar şeyi diye. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir diğer yöntemimiz kodla yapması. Bu kısım bu kadardı arkadaşlar. Kodla nasıl yapacağız arkadaşlar? İlk olarak seçenekler diyorum. Tuşlar ve düğmeler diyorum. Şuradan hızlı kayıta geleceğim arkadaşlar. Hızlı kayıt ne? Ben de gördüğünüz gibi bu tuştaymış. Bunu sizin tuşa atayabilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar o tuşa basarak ve ekranın sol üstünde gördüğü gibi hızlı kaydet özelliğini görmüş olduk. Şimdi ilk olarak ikinci aşamamız burada aracımızın plakasını almamız olacak. Mesela benim C E üç yüz yirmi dokuz arkadaşlar. Bu şekilde C T R L tab yaparak aşağı alıyorum ve geliyorum bu kısmı. Size motor kodlarını Discord sunucumda paylaşmış olacağım. Tabii siz şu an ekranı görmüyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen şöyle masa üstüne alıyorum. Heh. Yan ekrandan düzelttim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi motor kodlarını siz Discord sunucumdan indirebilirsiniz. Bunu da videodan sonra paylaşmış olacağım. Şöyle hemen motor kodlarını açalım. Burada bir sürü motor kodumuz var. Peki biz ne yapacağız? Bu bilgisayarım belgeler E T S ikinin içine giriyorum ve buradan profil kısmına geliyoruz arkadaşlar. Tabii ki de profil kısmına gelmeden önce ufak şurada bir config dosyasında bir değişiklik yapmamız lazım. Şöyle not defterini de açıyorum. Buraya C T R L F yaparak bir arama yeri açacağız. Buraya ne yazacaksınız arkadaşlar? Öncelikle bir konsolumuzu değiştirmeniz lazım. Şuradan aşağı seçeceğim. Konsol şu used G alt konsol olan kısmın şurası sıfır olabilir. Siz de bunu bir yapıyorsunuz. Bu hem zaten önceki videolarından hatırlayacağınız gibi sıfır kamerası yaparken de deva şöyle Sıfır kamerasını yaparken de bu kısmı anlatmıştım. Yukarıda olacak büyük ihtimal. Şöyle yukarıda ve developer kısmında bir yapacaksınız arkadaşlar. Hani yukarı şuraya hızlı bir şekilde alıp hani yine aşağı yaptığınızda daha rahat da bulmuş olabilirsiniz. Şimdiki yapacağımız o videodan farklı olarak save format. Şu arkadaşlar format yazdım ve gördüğünüz gibi aşağı yapıyorum ve burada bir tane yer çıkacak. Burayı kapatalım artık. Burası sıfırdı sizde. İlk defa yapıyor iseniz buraya iki yapacaksınız ve C T R L S yaparak dosyayı kaydedip kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki kısım oynadığınız profil dosyası. Hangi profilde oynuyorsanız. Benim profilim burada olduğu için buraya giriyorum. Siz hangi profilde oynuyorsanız ona göre gireceksiniz arkadaşlar. Profiles kısmında olmayabilir. Steam profilinde oynayabilirsiniz. Veya burada bakın başka bir versiyonu var. O kısımda oynayabilirsiniz. Hani bende iki üç profil varmış. Siz onlara göre kendi profilinizi açacaksınız ve buradan save dosyasına geliyoruz ve en aşağıda quick save yapacağız ve game dosyasını açacaksınız. Birazcık bekliyoruz dosyamızın okumasını. Ve gördüğünüz gibi Çince bir yazılar geliyor. Peki bu Çince yazıları nasıl şey yapacağız? Kendi İngilizce şeyini çevireceğiz, okuyabileceğimiz kendi alfabemize. Burada aşağıda bir şey var. Buna atacaksınız. Daha ki save format kısmı bunu okumamıza yarıyor arkadaşlar. Yoksa bunu yapar iseniz, yapmaz iseniz o kısmı bu şekilde karşınıza gelmeyecektir. Bunun da bilgisini veriyorum. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Burayı büyütüyoruz. Şimdi ben ilk olarak videonun buraya gelmeden önce bir plaka kodu aldım değil mi? C T R L F yaparak buraya plakamızı şu şekilde arkadaşlar şu şekilde üç yüz yirmi dokuz yazıp aşağı diyorum ve taratıyorum. Ve gördüğünüz gibi arabamızın kayıtlı olduğu yer plakayı bulduk. Peki burayı bulduktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Engine yazacağız. Engine yaptıktan sonra aşağı iniyoruz. Ve gördüğünüz gibi arabamızın motoru şöyle çok aşağı indirdim. Ve gördüğünüz gibi arabamızın motoru burada. Peki biz motorun kodunu nasıl değiştireceğiz? İnternette kendiniz de kodlamayı biliyorsanız kendiniz bir motor kodlayarak yapabilirsiniz. Veya benim oyun içindeki motorları anlatacağım. Ben motor kodlayıp vesaire size atmayacağım. Şöyle aşağı ineceğiz arkadaşlar. Nerede şanzıman? Ha, motor kodları yukarıdaymış. Ben size Scania yeni kasayı önereceğim. S veya R fark etmez. Bunu buradan kopyalayacaksınız arkadaşlar. Aşağıya motor kodları değil ve şuraya geleceğim ve bu kısma bunu buraya yapıştıracaksınız ve Buraya yapıştıracaksınız. Peki burada başka ne kodlar var arkadaşlar? Motor kodları, şanzıman kodları, altı vitesli. altı vites, ben on iki vitesli yeni e, eski kasa D A F'ınkini öneriyorum arkadaşlar. Hani siz istediğiniz yine kullanabilirsiniz. Hani internetten araştırabilirsiniz. Kendiniz kodlayabiliyorsanız kendiniz kodlayabilirsiniz. Burada ağır yük için şanzımanlar var. Şasi kodları var. Kabin kodları var. Yeni kasa Scania için. Gördüğünüz gibi hani burada bir sürü modelin e, kodları vesaire var. Hayvan taşımak için dorsenizin içine kod atabilirsiniz. Bunları nereden nasıl bulacaksınız arkadaşlar? Şöyle buradaki bunu kopyalayın arkadaşlar. Hani hiçbir şey bilmiyorsanız ya bunu buradan kopyalayıp buraya C T R L F yapıp buraya aşağı dediğinizde bunu bulamadı. Yukarı diyelim. Yukarıda mı? Aynen. Dorsemiz buradaymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dorsemiz hani gelip bu kısmı değildir büyük ihtimal arkadaşlar. Hani şu an uzantısı burası farklı. Hani gelip bunları araştırarak, ha pardon arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi trailer yazıyor. Bu kısmı alacaksınız ve dorsenizin adına bakacaksınız. Bu dorsenin adına baktıktan sonra buradaki şeyler içindeki yükler kısmı olacak. Ee, şu an ben de hani fazla bilmiyorum. Hani size videodan hani önce azıcık araştırdım. Eski bilgilerimi şey yapıyorum ama bayağıdır yapmadığımız için böyle şeyler hatırlamıyorum. Tam olarak hani yine sizlere hani dilim döndükçe hani basit bir kısımda nasıl anlatabilirim, nasıl yardımcı olabilirim kısmıyla hani yardımcı oluyorum. Burada bir sürü kod var. Hani kendiniz araştırarak mesela D L C gerekli Fransız şirketleri vesaire var. İtalyan şirketleri, hani Dorse Skin paketlerini vesaire hani buradan değiştiriyor arkadaşlar. Hani Truckers M P tarafından girdiğinizde hani kodlu tır vesaire diyor ya arkadaşlar. İşte bu şekilde yapılıyor. Hani azıcık uğraşacaksınız, deneyeceksiniz. Ama dediğim gibi bu kısma geldikten sonra şu kısım bizim şu an save dosyamızın olduğu kısım olduğu için ufak bir hatanız oyunuzun kapanmasına sebep olabilir. Yaptığınız işlemleri dikkatli bir şekilde yapacaksınız ve C T R L S diyerek kaydedeceksiniz arkadaşlar bu kısmı. Sonra oyunu açacaksınız arkadaşlar. Şu an ben belki hata bir şey yapmış olabilirim. Yani yanlış silmiş olabilirim. Oyun yükle kısmına geleceksiniz ve hızlı kayıt diyeceksiniz ve Enter'a bastığınızda şu bakalım oyunumuz açılacak mı? Açılırsa şu an ben e, D A F'ın şeyini koydum oraya. E, pardon, Sky yeni kasa, eski kasa D A F'ın şeyini koydum, yeni kasa. Hatlar bir an karıştı, ne koyduğumu da bir anda unuttum. Gördüğünüz gibi şöyle gelelim ve beygirimizin burada hani değişmiş olduğunu büyük ihtimal şu an şeyi görünüyor, tamirhane şeyini. Azıcık geri gelelim ve gördüğünüz gibi yavaşlamış. Büyük ihtimal zaten bizim şeyimiz değişmiş arkadaşlar.
Şu enter diyoruz ve servis dediğimizde gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş beygir yapmışız. Hani siz buradan deneyebilirsiniz. Şöyle yine alacağım arkadaşlar. Şurada motor kodları var. Ee, nerede en üstteydi o motor kodları arkadaşlar? Şöyle yukarı gelelim. Nerede? Ha. Burada gördüğünüz gibi yedi yüz otuz vesaire. Ben büyük ihtimal yanlışını aldım. Yani siz buradan yedi yüz elli beygirliği falan da var. Hani deneyerek kendinize göre yine bir hızlı bir kod vesaire yapabilirsiniz. Dediğim gibi aşağıda dorseler vesaire de var. Artık gerisi size kalmış arkadaşlar. Hani bu kısmın dosyasını da atacağım ama hani geldiğimde bir hata alıyorum vesaire dediğinizde yine elimden gelince yardımcı olurum ama ben de kendim de vesaire bu işler bayağıdır uğraşmadığım için tam olarak hatırlamıyorum artık. Yine bir hatalarınıza vesaire neyi nasıl atacağınızı yine yardımcı olurum. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz videolar var ise Discord sunucumuzdan video önerilerinden veya şu an videonun altına yorumlara yazarsanız bir sonraki videolarımı onlara göre çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.